Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Counter oynuyoruz. Yani hangisini seçelim? Bakalım. Biz ne yapalım biliyor musun? Biz ne yapalım? Yok. Ben burayı sevmiyorum. Şuradan başlayalım. Her seride böyle gitsin. Her tur, her iki tane tur yapacağım. Her zaman bir tur yaptığım için hepsinde. Evet arkadaşlar, giriyoruz. İlk ben bunu seçeyim. Ondan sonra bir de böyle gideriz. Kadın seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim. Adamlar nereye koyuyor ki lan? Yanlışlıkla bastım. Mouse biraz çok kötü. Mouse'u değiştireceğim. Onu <gasps> lan. Lan öldüm ya, yeni tur. Antiteröristler, tamam, biz kazandık. Tamam. Hadi bakalım. Bir daha. Bu tur sayılmaz. Her benim kazandığım tur olacak. Hadi hadi hadi. Nerede doğdum ya? Lan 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 lan. Şekil falan iyi lan. Tamam. Gidelim arkadaşlar. Bakıyorum ama yok. Buralara fazla yürümeyelim, arkamızdan asker gelebilir. Aha, şuna bak. Bunda da ikinci mod yok. Her tarafta sizi arıyoruz. Çıkmadınız ya be. Allah Allah. Çıkın da öldürelim sizi. Tamam, öldürdük. İkinci tura geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya doğru gidelim. Ya hazırlanacak da. Yorumlara hangi mod istediğinizi yazabilirsiniz. Lan lan oğlum, ölüyorum lan. Sen ne yapan orada? Salak mısın sen? Lan. Biraz yardım edebilir misiniz? Taramalı da çok kötü. Aha biri. Hadi lan. Tamam.
Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim. Siz eğlendiyseniz bilmiyorum. Adım. Dur bakayım, ayarlar. İsim. Yine YouTube ismim. TYO. Tamam. Bu isim de tamam. Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim. Siz eğlendiyseniz yorumlara ben abi ben çok eğlendim yazabilirsiniz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.